Arkadaşlar merhaba. Bu kanalı güncel konular, genel kültür ve köy yaşamına dair şeklinde paylaşımlarda bulunmak için açmıştım. Şimdi size biraz KPSS süreçleri biliyorsunuz açıklandı. Üniversite mezunları için, ön lisans ve orta öğretimler için. Bu süreçten sonra alımlar olmaya başlayacak. Biraz bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz <clears throat> 85 ve üstü olanlar genelde merkezi atamalarda, tercihlerde gidiyorlar ki 85'ti şu anda zor. 88-89 üstü doğru tercih yapılabilirse yerleşme imkanları onların daha çok oluyor tabi. Bu puanların altında olanlar için 70 ile 85 arası için genelde mülakat süreçleri var. Tabi 60 ve üzeri de polisliğe, askeriye başvuru yapabiliyor. Şimdi ben size biraz kendi yaşadığım tecrübeden bahsetmek istiyorum. 2018'de askerden ben askerliğimi asteğmen olarak yaptım. Son 3 ay teğmendik. Kara Harp Okulu'nda yaptım. <clears throat> Son askerliğin bitimine 3 ay kala bir bildiri geldi. İşte asteğmen adayları içerisinden isteyenler rütbe bırakabilir, tezkere bırakabilir şeklinde. Ben de tabii istedim. 78 puanım vardı. Gerekli başvuruları yaptık. Ondan sonra spor ve mülakat aşamaları oldu. Spora gittim arkadaşlar. 1500 metre koşu vardı. Mekik ve şınav vardı. Bu aşamaları geçtim. Bundan sonra mülakata girdik. Mülakatta şimdi arkadaşlar biraz bundan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Mülakatta sizin duruşunuza, efendiliğinize, doğallığınıza çok önem veriyorlar. Genel kültür bilgileriniz çok önemli. Mesela bana sorduklarında mülakatta 5-6 kişi vardı. Biri üniformalı, 4'ü sivildi. Şunu sordular. Türkiye'nin yüz ölçümü kaç metre karedir? Ben anımsayamadım dedim. Yani orada bilmiyorsanız bilmiyorum ya da anımsayamadım şeklinde cevap vereceksiniz. Yani gevelemenin anlamı yok arkadaşlar. Net olacaksınız. Ondan sonra Karadeniz'e komşu olan ülkeler. Bunu cevapladım. Dünya 5'ten büyüktür sözünü kim nerede söylemiştir dedim. Bunu da cevapladım arkadaşlar. Bir soru daha vardı. Onu hatırlayamadım ama üniformalı olan albay bana şunu sordu. Ben tabii gitmeden önce komutanlarıma söylemiştim. Komutanım neye çalışayım, ne sorabilirler diye. Dediler ki yerli milli ne üretmişiz? Onlara çalış. Muhtemelen onu sorarlar. İşte harp okulunda işler nasıl gidiyor? Memnun musun? Asteğmenlik nasıl? Tarzında muhabbet eder çıkarsın dediler. Ama öyle olmadı. Geldik üniformalı albayımızın bana sorduğu sesin uzayda yayılış hızı saniyede işte bilmem kaç metre küptür.
Bilemedim haliyle tabii. Yani bunu <clears throat> bilmemiz gerekiyor mu? Tabii ki gerekiyor ama çevirseniz insanları şöyle sokaktan 100 kişiyi 5 tanesi ya bilir ya bilemez. Ya kısaca arkadaşlar şunu söyleyeceğim size. Orada belki de bilmiyorum yani anlatabilirdim ama nasip olmadı. Ben şunu söylemek istiyorum size arkadaşlar. Özgüveniniz yerinde olsun. Yani ne istediğinizi bilir tarzda cevaplar verin. Nasibinizde varsa olur. Daha düşük puan arkadaşlarım kazandı ama bana nasip olmadı. Kısmet değilmiş. Önümüze bakacağız. Enseyi karartmaya gerek yok. İlerleyen videolarımda daha güzel şeyler, daha böyle tecrübelerimden bahsedeceğim. Sizden ricam kanalımı abone olmanız, desteklemenizi istiyorum arkadaşlar. Beğeni, abone ve yorum şart ki